Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Decathlon'dan aldığım kilometre sayarı e, tanıtımını yapacağım. Zaten birçoğunuz biliyordur, bilmeyen arkadaşlar için benim bu, ta- bu tanıtımı yapacağım. E, bu yüz yirmi kilometre saati, yüz yirmi kilometre saati olmasının sebebi yüz yirmi kilometreye kadar geldikten sonra kendini otomatik olarak sıfırlamasıdır. E, yukarıdaki tuş var. Şu tuş. Bu tuşa uzun basıyorsunuz. Karşınıza çizgiler çıkacak. Çizgiden en sona kadar geldikten sonra hello yazısı çıktıktan sonra gördüğünüz üzere yukarıda saatimizi gösteriyor. Ben bu ürünü yirmi bir Haziran'da aldım. Ee, üç gündür kullanıyorum. Memnunum açıkçası. Gecikme falan çok söz konusu değil. Yani o da olsun bir zahmet. Araba kilometre sayarı değil çünkü bu. Burada aş-, saatin aşağısındaki ilk çıkan sayfadaki görüntü sizin yaptığınız anlık hızdır. Bu anlık hız ise ee, nasıl diyeyim, hiç dört saniye falan öyle beş abartılan saniye kadar gidip gelmiyor. En fazla iki saniye gidip geliyor. Ben kablolusuzun, kablolusuzunu aldım. Konuşamadım. Kabloluları tercih etmememin sebebi e, kablo lastiğe, ön lastiğe sürtünüp kabloyu aşındırmasıdır. Kabloyu aşındırınca da ürünler elinizi yıkamanız lazım. Bu mıknatıslarla çalışır. Bir de bunun sayacı var. Bir diğerki videomda bunun bisiklette monta, e, monte edilmesini göstereceğim. Şu an saatin kurulumunu göstereceğim. Saat aldığınızda bütün saat falan hepsi, e, yanlış bir şekilde yani hiz-, düzenlenmiş. Söylediğim gibi saat anlık kilometre, anlık hızınızı gösteriyor. Sağ tarafa bastığınızda ise yine bir tane bir şey karşımıza çıktı. Buraya geliyorsunuz ve böyle toplam beş tane özelliği var. Burası ayarlar. Yine ana sayfaya geldik. Bu ot, en sondan gideyim. Bu so, e, otuz iki kilometre dediği total diyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Ben toplamda üç günde otuz iki kilometre yol yapmışım. Ben bu ürünü doksan lira bir fiyata aldım. Ve yanında kaskı da aldım. E, kaskın da videosunu isterseniz atarım. Sonra şurada ise günde normal burası kilometre, e, günde kaç kilometre yaptığınızı gösterir. Burası. Nasıl diyeyim? O otuz iki olan cihazı aldıktan itibaren yüz yirmiye kadar gel-, gelir ve yüz yirmiden sonra sıfırlanır. Total otuz iki. Ben şu an üç günde otuz iki kilometre yapmışım. Burası ise, e, bir günde kaç kilometre yol gittiğinizi gösterir. Cihazı kapatıp açtığınızda bütün hepsi sıfırlanır. Bir tek o, e, şurası sıfırlanmaz. Toplam total kilometreniz sıfırlanmaz. Sonra bunu da geçtikten sonra A V G diye bir yer var. Bu A V G ise hızınızın ortalamasını alır.
Mesela günde hani değişik hızlarla gidiyorsunuz. onla, yirmi ile, otuzla, kırkla, kırk beş ile. Ee, bunlarla gittiğin, gittiğinizde hızınızın ortalamasını alır. Ve ana sayfaya gelmiş bulunmaktayız. En baştan bir daha tanıtayım. Ana sayfada anlık hızınızı gösterir. Buraya geldiğinizde A V G'de hızınızın ortalamasını alır. Bir sonrakine geldiğimizde normal kilometrede, kilometrede yazdığında burada günlük yaptığınız kilometreyi gösterir. Bir yana daha geldiğimizde ise cihazı aldıktan sonra kullandığınız kilometreyi gösterir. Sonra setting kısmına geldiğimizde ayarlar. Yukarıdaki açma yerindeki ok tuşuna basıyoruz. Bir defa bassak yeter. Ok diyor. Bastık. Şimdi saatimiz var. Şu an saat on dört on üç. Ben size göstermek için saat düzenlemeyeceğim. Mesela buna geliyorsunuz. Quick diyor. Pardon. Buna geldiniz. Saatte düzenleme yapacaksınız. Saate tıklarsınız. Ee, yirmi dört saat, yirmi dört H, yirmi dörtlük bir saat diliminden mi yapacaksınız? Yoksa on iki saat diliminden mi? Tabii ki de biz Türkiye'de olduğumuz için yirmi dörtlük saat dilimi okey diyorsunuz. Şu an saat on dört on dört. İsterseniz bunları değiştirebilirsiniz. Sağ ile ileri, solla geri bildiğiniz şekilde. Bu işlem tamamladıktan sonra dakika kısmına gelirsiniz. Okey diyelim. Bunu geçelim. Done. Ondan sonra sağ tarafa geldiğimizde jantınızı ve jant, lastik türünüzü yazmanız lazım. Lastiğinizin ebatını. Ee, buna da hemen tıklayalım. Lastiğim benim yirmi dokuz jant. yirmi dokuz jant ya da burada yirmi sekiz buçuk, yirmi yedi jant, yirmi altı jant, yirmi yedi buçuk, pardon yirmi sekiz buçuk dedim yanlışlıkla. Burada birçok lastik türü mevcut. yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi buçuk, yirmi altı, yirmi dört, yirmi, on altı, gerisi zaten gidiyor. Ee, bunun gibi lastik jant, jantınızın inçleri mevcut. Benimki yirmi dokuz olduğu için yirmi dokuza geliyorum. yirmi dokuz inç yaptık. Buraya geldik. Ee, benim bisikletimin lastiğinin bu nerede yazar? Bunu hemen size söyleyeyim. Bu lastiğin yan tarafında kenarında yazar. Jantın olduğu kısımda benimki iki nokta ondur. Ee, isterseniz başkaları da mevcut. iki nokta sıfır, bir nokta bir doksan beş. Bunlar tamamen lastiğin yanındaki bilgiler. Bunları oraya alıp geçirirsiniz. iki nokta on zaten sıfırlar önemsiz olduğu için iki nokta bir yazıyoruz. Yine aynı şekilde oka bastığımızda onun yazısı karşımıza çıkıyor. İleri geldiğimizde burada ne yazıyor? Kilometre mi?
Reset. Reset yapmayacağız. Biz bunları mesela, pardon yanlışlıkla, kusura bakmayın. Biraz bu tarafa getireyim. Kilometre diyor, yazıyor şurada en aşağısında. Ee, tıkladığımızda sağ yaptık. Metre oldu. Biz metre istemiyoruz. Kilometre istiyoruz. Kilometre oldu. OK'ye bastık. Yine Done yazısı karşımıza çıktı. Sonra reset kısmı var. Reset yapmak isterseniz yaparsınız. Ben istemiyorum şu an. Benim bir işimi görmüyor. Quick çıktı. Quick'e bastık. Şu anki saatimizi gö- e, ve her şeyi gö- burada gözüküyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Size diğer ekipmanlarını da göstereyim hemen. İçinden bir sürü büyüklü küçüklü saati buradan alayım. Şuraya koyayım. Bir dakika, yere düştü. Toparlayayım. Bu mıknatıs. Bunların hepsini göstereceğim. Ve içinden böyle yedek olarak bir sürü şunun gibi plastikler çıkıyor. Ve gayet sağlam. Yani korkmayın. Ben üç gündür dağ bisikleti kullandığım için her yerden atlayıp iniyorum. Hiçbir sıkıntıyla karşı, karşılaşmadım. Kaldırımdan atlarsanız jantınız düşmüyor. Bunu size kurulumunu göstereceğim. Mıknatıs var bir tane, bir adet. Bir adet okuyucu sayaç var. Bunu ön direksiyona bağ- bağlıyorsunuz. Sonra ise bunu alıyorsunuz. Bunu kurması, hani bunu buraya yerleştirmesi biraz sert oluyor. İlk aldığınızda zaten yerleştiremiyorsunuz, bir kıyamıyorsunuz. Sonra biraz bunu sert döndürdüğünüzde bunun burası böyle tık diye oturacak. Şu anki gibi tık diye oturdu. Bunu da gidona bağlamak isterseniz şuradaki yerlerinden alıyorsunuz böyle. Bir de arkasından bağlıyorsunuz. Bunu burası çıkıyor. Ürün ilk geldiğinde. Sonra şurada bir yeri var. Bunu buraya taktığınızda ürün oluyor. Bu mıknatısı ise arkadaşlar hemen size sökeyim. Bir dakika. Ekranım küçük olduğu için, açım küçük olduğu için önünüze sökemeyeceğim. Zaten basit, kıvrılmalı, sola doğru çevirince sökülüyor. Bir dakika izninizle. Hemen hoppa söküldü. Şöyle bu mıknatısın vidasının sıkılacağı yer. Bu ise mıknatıs olan kısım. Hemen size göstereyim.
Bakın bu sayaç. Bu döndükçe sayaç bundan hızı alıp buna yerleştiriyor. Şu an ben mesela size göstereyim hemen. iki nokta dokuz kilometre geçti. Bunu böyle böyle salladıktan sonra sıfır nokta beş. Şu an yirmi beş kilometre saat hıza çıktık. Her şey bu mıknatısta gizli. Mıknatısı söküyorum. Ay takıyorum pardon. Kusura bakmayın. Bir diğerki videomda, bu arada video uzun olmuş. Kusura bakmayın tekrardan. Acemiliğime e, vurun. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Yedek lastikler çıkıyor. Ben bir de bunlarla birlikte kask da aldım. Ee, kaskın da videosu gelir isterseniz. Bisikletin bakımda olduğu için ben bunları so- e, söktüm. Disklerin bakımı gelmişti. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Videoyu izlediyseniz eğer, sevdiyseniz, iyi bulduysanız like atıp kanalıma abone olursanız beni cidden çok mutlu edersiniz. Her şeyi gösterdim diye umut ediyorum. Takdir size kalmış. Hepinize çok teşekkür ederim. Bay bay.